<clears throat> Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Sensin yolum Cumhuriyet, parla, parla, parla yüz yaşındasın. Woo! <laughs> Bu videoyu izleyen bütün güzel insanların yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı gönülden kutlarım. Cumhuriyetimizin yüz birinci yılı kutlu olsun. Şarkıda yüzüncü diyorum ama yüz bir olmuyor, çok uğraştım. Her yılda şarkı çıkartacak değiller, kusura bakmayın, anca oluyor. <laughs> Bugüne özel sevenlerime şunu söyleyebilirim ki ne olursa olsun içinizdeki vatan sevdasını asla kaybetmeyin ve en önemlisi ulusal kimliğinizi asla kaybetmeyin ve kaybettirmeyin. Aynen öyle. Umarım dediklerim fazlasıyla anlaşılmıştır sevgili dostlar. Evet, videomuzun ana konusuna gelecek olursak şu anda Brawl Stars'tayız görmüş olduğunuz gibi ve yeni gelen güncellemeye bakacağız. Çok güzel bir güncelleme gelmiş. Hele hele şunun açılmasına az kalmış. Hala açılmadı, bir tane vuracağım ekrana ya. Neyse. Ee, ve evet, oyun bana bir şeyler söylemeye çalışıyor. Ha evet, yeni kutular geldi. Biliyorsunuz, belki de bilmiyorsunuz, hemen söyleyeyim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi sezon sonunda beş yüzden fazla e, kupanızın olduğu karakterlerden böyle kupalar düşüyor ve bunlara artık karşılık olarak e, sandık açabileceksiniz. Eğer üç bin tane kupa biriktirdiyseniz arkadaşlar, böyle her savaşçıdan beş yüzü açtıysanız görmüş olduğunuz gibi burada farklı farklı sandıklar açacağız. Tabi şu anda açamıyoruz. Bir sonraki sezonun sonunda açabiliriz. Bu ne? Oyunun bana bir hediyesi var, hemen alalım. Ne geliyor? Aa iyi, güzelmiş, kullanmam. <laughs> Kullan. Aa. Lan başka bir şey daha geldi de göremedim, neyse. Ee, onun dışında ölü kutularımız vardı, geldiler mi acaba? Ölü kutular geldi, evet tamam, çok az kalmış. Gelin arkadaşlar kutularımıza bir bakalım. Evet, şu anda oyun bize yeni oyuncu rozeti veriyor, onu alalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yeni bir oyuncu rozetimiz gelmiş. Onun dışında bir sürü ölü kutu var. Ay, avuçlarım kaşınıyor. Hadi açalım şunları. İçlerinden ne çıkacak hiç bilmiyorum çünkü hayatımda hiç açmadım bunları. Bir de oyuna yeni bir karakter geliyormuş. Şu anda geldi mi? Bir kontrol edeceğim. Gelmedi herhalde. Oyuna yeni karakter geldiyse hemen açacağım da gelmemiş arkadaşlar şu anda. Neyse. Uuu, çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Açalım mı? Açalım mı? Açalım mı? Hadi açalım. Basıyorum. İki tanesi ücretsizmiş zaten. Oy, kutuya bak nasıl duruyor lan. Dokun diyor. Okey, dokunacağım. Basacağım. Yapacağım bunu. Hazır mıyız? İçinden ne çıkacak bilmiyorum. Umarım saçma şeyler vermez. bir, iki, üç. Bastım.
Oo, dokuz yazdı. What? Oy. Yo, kral dokuz yazdı lan. Oo. on altı altın, elli yedi altın, yüz altmış beş X P, otuz beş altın, X P, sprey. Okey. üç tane kaldı. Yine sprey. Bir tane kaldı. Karakter yok mu? Yok, sprey çıktı sadece. Anladım. Okey. Ee, ikinciyi açalım. Belki karakter ya da kostüm falan çıkar. Huu, şöyle on altı falan yazsa falan. on yazdı. Oh yeah baby. on yazdı. on yazdı. Güzel, güzel, güzel. Of, özlemişim lan kutu açmayı. <laughs> Ay, çok şey oldum şu an. Aa, rahatladım biliyor musunuz ya? Bir kendimi şey hissettim. Rahat hissettim. Bayağıdır kutu açmıyorum, özlemişim ben. Mega kutu falan da yok ya oyunda. O kadar rahatladım. Şu şapkayı da çıkartacağım. Oh, şu an aşırı rahatım abi. on tane kutumuz var. Pardon, on yazdı işte. Ama çok az şeyler çıkıyor. on altın ne kanka? Ha, yüz iki altın, güzel bak. X P, X P, X P. Aha, parlıyor. Parla hilal ve yıldızım. Tamam neyse. <laughs> Parlıyor. Aa, karakter ya da kostüm çıkacak. Bas. Ne geldi? Hayalet Squeak geldi. Tamam, sen devam diyeceğim. Bende Guerrilla Squeak var. Yeşili çok sevdiğim için onu kullanıyorum. Hayaleti beğenmedim. <laughs> Ama güzeldir tabi. Evet. Güzel bir kostümümüz oldu bu videoda. Aynen öyle. Gerisi de paralı. Oh no. Gerisi paralı. Tamam, hadi parayı basalım dostum. Bütün paraları harcayalım bu videoda. Evet, iki tane daha açıyorum. Hadi bakalım. Aldım. Evet. Hazır mıyız? Oh yeah, bas. dokuz yazdı. Aa, yıldız gücü çıktı lan. Janet'e. Janet. Janet. Nasıl okunuyor lan bunun adı? Unuttum gene ya. Janet mıydı? Janet. Neyse, yıldız gücü çıktı. Kuş bakışı. İyi. Aa, çok arada kalmıştım. Acaba bu yıldız gücünü mü alsam diğerini mi diye ikisini de almış oldum. Çok güzel oldu. Altın. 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 X P. Altın. Altın. Sprey. Sprey. Aa. Aa. Oha, ne güzel rozet. Oha, rozet çok güzel. Mega kutu ölü kutuya dönüşüyor. Mega kutunun ölü kutuya dönüştüğü bir rozet çıktı. Ne kadar güzel. Ben çok sevdim bunu. Ne kadar güzel rozetmiş. Çok hoşuma gitti. Devam. Bir kutu daha var değil mi? Aynen. on altı yaz. dokuz yazdı. Ah be abi. Altın, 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 altın. X P. Altın, altın. Rozet. Sprey. Karakter yok mu? <laughs> Çok karakter istiyorum ya. Neyse tamam. beş tane ölü kutumuz var. Bunu da satın alacağım şimdi. Ödül şanslarına bastım da benim internet sitesine attı. Göremedim ya. Tamam bir dakika, ne diyor? Bak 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 bak. Ölü kutunun arkasında yazana bak. Mega kutulardan rastgele karışık ödüller çıkar. Bunu değiştirmeyi unutmuşlar. Ölü kutu yazmayı unutmuşlar. Hala mega kutu yazıyor. Aa, Supercell'in açığını buldum. Niye düzeltmediniz bunu? Neyse. Ee, mega kutudan çıkan şeyler bundan da çıkıyormuş o zaman. Aynı şey, aynı mantık. Okey, alıyorum.
Evet. beş tane kutumuz var. Bastım. Hadi lan, güzel bir şeyler var. Parayı boşuna gitmesin. Evet, dokuz yazdı yine. Hmm, altın veriyor. Ya bin altın falan versene şöyle sağlam. Altın. Oyuncu simgesi. Güzel tatlı bir balkabağı. Okey. Hmm, güzelmiş. Mortis oynayanlar için güzel bir kostüme benziyor. Evet, tam Mortis'lik bir kostüm bu. Mortis mainleyeceksin abi. Bunu da profil resmi yapacağım. Bak çok güzel. Çok hoşuma gitti. Evet, ikinci kutumuz. dokuz yazdı yine. X P altın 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 altın. Ay. O, aa, örümcek. Uy, tatlış bir örümcek. Güzel. Bu örümcek güzelmiş. Bu örümceği beğendim. <laughs> Tamam, hoş. Güzel. Ee, pek bir şey çıkmadı. Diğer kutumuz, üçüncü kutumuz. on iki. Şöyle gel ya. Samet abine böyle geleceksin. on iki yazacaksın. İşte bu. X P altın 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 altın. Aha, parlıyor. Parlıyor. yedi yazdı ve parlıyor. Bakalım ne çıkacak. Umarım kostüm verir. Karakter de verirse olur. Gizemli bir karakter olursa kabul ederim. Aha, kostüm. Beyaz Kurt Leon. Oo! Au! Irmağının akışına. <laughs> Kurt geldi lan. <laughs> Hiç beklemiyordum. <laughs> Beyaz Kurt Leon. Yeah, işte bu. <laughs> Tamam, ben bunu kullanırım abi. Ben bunu kullanırım. Beyaz Kurt Leon. Aldım, aktif ettim bunu. Beyaz Kurt Leon'u açtım şu anda. Hadi bakalım. Güzel. Hayırlı uğurlu olsun, bir kostümümüz oldu. Yine tam Mortis'lik bir rozet çıktı bu arada. Ona da dikkat çekerim, güzel duruyor. Oy, bunlar tam Mortis'lik lan. Ay, Kurt Leon. Of of of, güzel, beğendim bunu. Kullanılır kullanılır. Oo, kurt simgesi de geldi. Aa, çok güzel lan. <laughs> Kurt mu yapsam avatarımı? <laughs> Ben avatarımı kurt yapacağım, dur. Aha, kredi çıktı. Aa, Megi açalım mı bu videoda? Hmm, Megi açabilirim bu videoda. Neyse dur. Şu kutular bitsin, profilimi kurt yapacağım. C C C Bozkurt yapacağım. <laughs> Aç bunu. Aha, on yazdı. Altın. X P. Altın. X P. X P. Altın. Parlıyor. Kostüm ver, kostüm ver, kostüm ver, kostüm ver. Gasa kostüm geldi.
This could get dangerous.
Ürkütücü gaz. Güzel, Gaz'da pek bir kostümüm yok zaten. Ha, benim Gaz'da pek bir kostümüm yok ki. Ha, bunu kullanalım. Bir kostüm daha. Aa! Çok istiyordum. Çok istiyordum. Çok istiyordum. Vallahi Allah çarpsın çok istiyordum. Çıktı sonunda ya. Çıktı sonunda. Lily çıkarttım lan. Aa, hiç beklemiyordum. Hiç inanmıyordum çıkacağına. Çıktı lan. Lily çıktı. İnanılmaz. İnanılmaz. Çok mutlu oldum şu an. Hiç beklemiyordum. Aşırı mutluyum şu an. Gerçekten aşırı mutluyum. Hiç beklemiyordum.
Cadılıkla ilgili her şeye çok meraklı, çalışkan bir öğrenci olan Lily'nin bilgiye olan açlığı bir keresinde... Ya neyse işte ben bunu niye okuyorum? Bu karakter arkadaşlar tabiri caizse şerefsizin önde gideni, görünmez olup milletin dibine girip öldürüyor. O yüzden çok seviyorum ben. Evet. <laughs> Çok mutlu oldum. Lily çıktı lan. Gizemli karakter çıkarttım. Aşırı mutluyum şu an. Şu an cidden çok mutluyum. Evet, bir kutumuz daha var. Hadi bakalım. dokuz yazdı. Altın, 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 X P, altın, altın. Parlıyor! Kostüm geliyor. Aa, yok, aksesuarmış. Roket yakıtı Brock, okey. <laughs> Bir an kostüm geliyor diye heyecanlandım. Oh, kutularımız bitti, güzel. Oh diyorum çünkü şunu cidden artık değiştirmek istiyorum. Profilime geliyorum. Şöyle abi, nerede bizim kurtumuz? Kurtumuz nerede? Yavru kurtumuz. Bakalım bakalım bakalım. Ne kadar çok şey var. Ben buradan kurtu nerede bulacağım? Kurt nerede? Kurt. Kurt. Au. Au. Nerede? Au nerede? Au'yu bulamıyorum. Yavaş yavaş. Aha. Oy, taktım, güzel güzel. En sevdiğim savaşçı. Normalde şu anda Kenji'yi seviyorum da yine de Leon'u koyacağım. Kurt Leon'u. Nerede benim Leon? Leon, aha. İşte bu. Oy. Oy. Şuraya bir tane de kurt koy. Şuraya da kurt koy. Kurt koy buraya abi. Aha. Of, yapıştır kurdu, yapıştır. Tamam, bitmiştir abi. Bitmiştir. Kurdu da yapıştırdım. Şu Kenji emote yerine de abi şunu koy. Heh. Of, çok şekil oldu var ya. Ay, muazzam oldu. Çok muazzam oldu şu an. Aşırı güzel oldu profilim. Artık au oldum. <laughs> Of, mükemmel bir profil ya. Şu an aşırı mükemmel bir profilim oldu abi. Tamam, neyse. Gelin arkadaşlar, şimdi geriye kalan kutuları açalım. Evet. on tane daha kutumuz var arkadaşlar. üç yüz elmas değer mi? Değer mi? Değebilir aslında. Değmeyebilir, bilmiyorum. Bas ya. kırk yılda bir geliyor zaten oyuna yeni bir şey. Al. Evet, üç yüz elmas bastım sizlerle. on tane kutu satın aldım. dokuz yazdı. Altın, altın, X P, altın, altın. Ee, tamam, parlıyor. Parlıyor, aksesuardır. Ayo. Chester kostümü. Karanlık Chester. Ben zaten Chester'ı yeni açtım. Herhangi bir kostümüm de yok. O yüzden güzel oldu. Güzel. Güzel, çok iyi. Meg'i açacağız. Bir şey değil mi? Bu videoda Meg açılacak, ben söyleyeyim. Söylemedi demeyin. Evet, X P. Altın. Aha, parlıyor. Ne geldi? Güzel. Squeak'e aksesuar geldi. Güzel. Mücevher, altın, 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 altın. X P, X P. Güzel. Gayet iyi, gayet iyi. Aç. dokuz yazdı. Altın, X P, altın, altın, X, e, tam mücevher, mücevher, altın, altın, sprey. Oyuncu simgesi güzel. Devam. Devam, durmak yok. Altın, altın, aa, mücevher, altın, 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 mücevher, altın, altın, altın. Güzel. Devam. Bundan karakter falan çıkmadı. Ee, altın, altın, altın. Bir şey değil mi? Artık karakter vermeyecek galiba. Ya da şey, kostüm falan vermeyecek şu an. Aynen, bir şey vermemeye başladı. Hep aynı şeyleri veriyor şu an. Aa. Aa, hadi lan. Kredi ver de Meg'i açayım. Kredi ver. Kredi ver. Meg'i açmak istiyorum.
Aa, ne kadar tatlıymış bak, bu çok güzel. Mega açmak istiyorum. Kredi ver. Kredi ver. Kredi ver. Mega açacağım. Mega açmak istiyorum. Oyun sadece mücevher veriyor. Hayır, mega açmak istiyorum. Kredi ver. Mücevher altın. Mücevher mücevher. Ne mücevhermiş ya? Kredi versene. Aa, çok ayıp. <laughs> Şu an hiçbir şey vermemeye başladı. Aha, on yazdı, bir şey verebilir. on beş X P altın mücevher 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 altın. Parlıyor. Parlıyor. Ne gelecek? Aha! mister P. Aynen. Kont Pengula. Oha, güzelmiş ha. Bir şey değil mi? Güzel. Ne kadar güzel. Kont Pengula. Benim çok hoşuma gitti. Al. Al bunu. Beğendim beğendim. Bu güzelmiş bak. Bu benim gerçekten hoşuma gitti. Bir kutu daha. dokuz yazdı. Altın altın. Mücevher. X P. Mücevher. X P. X P. Mücevher mücevher. Okey tamam. <laughs> Devam. Aa, bitti mi? No! Mega açacaktım. Kredi vermediler. Şerefsizler. <laughs> Neyse dur. Hop şunları. Pardon, ne yaptım ben? Hah, günlük hediye. Bunları alalım arkadaşlar. Markette başka bir şey var mı? Şimdi yeni karakter gelecek. Yeni karakter henüz daha gelmedi galiba arkadaşlar. Resmi falan var ama. Yeni karakter gelirse direkt bu kanalı takipte kalın. Abone olun, like atın ve bildirimleri açın. Direkt size videosunu atarım zaten. Karakter çıkar çıkmaz arkadaşlar. Şimdi. Aa, nerede benim o? Oy. Oy Lili. Suikastçı. Oo, hayatımda hiç oynamadım. Hayatımda hiç oynamadım. Nasıl acaba? Nasıl acaba? Çok merak ediyorum. Deneyeceğim. Deneyeceğim. Hayatımda hiç Lili oynamadım. Çok merak ediyorum. Görünmez falan o. Bak, yeni karakter bu işte. Bu yeni karakter değil mi? O kadın herhalde. Pembe saçlı olan. Kırmızı, pembe, her neyse. O yeni karakter galiba. Evet, adı neydi ya? Adını da duydum da unuttum şimdi. Neyse. Bu ne? Evet, yakından vuran bir karakter. Aha dur, Tren Reis geliyor. Charlie geliyor. Hop gel gel. Merhaba. Ding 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 ding. Ah! Ah! Hop. Aa, tren kazası oldu. Tren de öldü, çarpılan da öldü. <laughs> Olamaz. İlk oynayışımda patates oldum. İlk defa Lily oynadım ama. İki saldırısı var. Çok değişik geldi. İki tane vurma hakkı var karakterin. İki vurma hakkı çok değişik geldi ya. Alışık değilim. İki tane vurma hakkı var. Ama galiba hızlı doluyor. İki vurma hakkı var evet, ama galiba hızlı doluyor diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Bir tekrar bakacağım. Şşş, dım dıdım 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 dıdım. Ne kadar güzel lan sinsi. Aha. Lan gene mi tren? Gene tren geldi ya. Bir şey değil mi, bu aynı kişi mi acaba? Lan tren. A tren. Hop. Aha, treni öldürüyorum. Treni öldürdüm. Yeah. Ultisi ne yapıyordu bunun? Ultisini hatırlamıyorum ha. Ultisi ne yapıyordu lan? Aa, hiç hatırlamıyorum ultisini. Unuttum. Ultiyi unuttum. Hatırlamıyorum şu an ne olduğunu. Ne yapacağım acaba? Bir de benim etrafımda bir çember var. O ne acaba? Oğlum o kadar unuttum ki karakteri. Bilmiyordum zaten de. Oradan buradan görmüştüm. Aha dur, Spike ulti atalım.
Aa, dibine ışınlandım. Hey, anladım. Tamam, birine tutturursam dibine ışınlanıyormuşum. Anladım, öğrenmiş oldum arkadaşlar. Öğrenmiş oldum, dur. Hadi lan oradan. Hadi lan oradan. Gel gel. Şşt. Ne oldu? Ha? Ya bunlar bot zaten, ben niye triplere giriyorum? Gelin lan botlar. Bot. Öl. Sen de gel. Hop. Karakter güzel. Bu karakter çok güzel. Ben çok beğendim. İnanılmaz muazzam bir karakter. Benim çok hoşuma gitti. Lily'yi beğendim. Güzel karaktermiş. Gerçekten tahmin ettiğim gibi. Ah. Ah! <laughs> Yeah! Ya ben biliyorum. Ben biliyorum. Ben ballıyım. Ben bende bir şeyler var. Efsanevi desene. Ha, o canın sağ olsun. Ee, e, efsanevi der misin? Ha, neyse tamam. Ay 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 ay. Tamam hadi bir karakter daha. Ne versin? Efsaneviyi açmadığım ne var? Bir tane şerefsiz maymun var. Zıplayıp zıplayıp duruyor. Karakterin adını bilmiyorum. Onu ver bana. Evet, onu ver hadi. <laughs> Vermedi. <laughs> Canın sağ olsun. Aa! Ha, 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 yok tamam. O bir kere olur. O bir kere olur. O bir kere olur. Ha, kredi güzel. on kredi bile olsa okey. Şimdi şey yapacağım. Ben e, yeni au kostümümü denemek istiyorum arkadaşlar. Nerede o benim au kostümüm, dur. Au kostümümü denemek istiyorum. Au <laughs> tamam yeter lan. Okey. Ay, ben bunu maxlamamış mıyım lan? Dur açalım. Ee, çalıların içindeyken hızı artsın mı? Yok, kalkan daha önemli. Oh yeah. Eşya. Kalkan var. Ne olsun bir de bu ne? Leon'un sis bombası iki saniye daha. Tamam bu olsun. Al bunu da aç. Oh yeah. Tamam. Hipercharge'ı sonra açarım ya, gerek yok. Belki parayı başka bir şey kullanırım. Evet. C C C boss kurtumuz hazır arkadaşlar. Let's go. Tek hesaplaşma. Şu kostümü bir denemek istiyorum. Çok içimde kaldı. Çok içimde kaldı. O kostümü denemem lazım. Çok merak ediyorum. Aha. Ah işte bu. Oh yeah. Ölümsüz. İşte. Aha dur. Ne yapıyorsun oradan? Ne yapıyorsun oradan? Ne yapıyorsun? Allah tutturamıyorum. Lan ne yaptın? Oto hata bıraktım. Hayatımdaki en büyük hatayı yaptım şu an. Hayır. Hayır. A Az önce yaşanan olayı görmediniz, tamam mı arkadaşlar? Aramızda kalacak. Bu bizim aramızda. Az önce yaşanan şeyi görmediniz. Piper gel lan buraya. Piper. Au! Piper avcısıyım ben, gel. Ben Lazali'nin kurduyum. Lazali seni yakalamam için beni kiraladı. Gel buraya. Seni Lazali'ye götüreceğim. Gel lan buraya. Gel buraya. Hayır. Seni ben öldüreceğim. Gel buraya. Piper. Piper. Lazali'ye borcum var. Gel buraya. Hı! Seni Laz abime götüreceğim. Gel buraya. Au! Oy yakaladım. Hadi Laz abi gene iyisin ha. Yakaladım sana Piper'ı bak. Of. Abim şanslı. Lazali abim şanslı. Dur şurada. Aha gel lan buraya. Lan gel buraya.
Shelly. Shelly. Ultisi var, ben ona bulaşmam. Oh, bak bak bak, bana attı direkt ultiyi. Bak Allah. Tamam bir dakika. Benim aksesuar ne yapıyordu? Ben bayağı oynamıyorum Leon. Ha, benden iki tane mi oluyor? Tamam, güzel aksesuarmış. <laughs> Güzel aksesuar, güzel aksesuar. Ehe, enayi, enayi, enayi. Aa, bir şey diyeceğim. Yeni oyun modu falan geldi mi acaba? Dur bakalım, bak ben hiç bakmadım onlara. Yeni oyun modu var mı acaba? Hemen bir kontrol ediyoruz arkadaşlar. Duello falan gelmiş. Dur bakalım. Bu ne? Melekler şeytanlara karşı. sekiz gün sonra başlayacak. Vay, melekler versus şeytanlar. Hmm, benim tarafım belli aslında. Ben ne tarafı seçeceğimi çok iyi biliyorum. Tahmin edin arkadaşlar. Sizce ben meleklerin tarafını mı seçeceğim yoksa şeytan tarafını mı seçeceğim? Evet, söylemeyeceğim. Tahmin edenler yorumlara yazabilir. Hatta iki tane yorum bırakacağım yorumlara. Sizce melek takımı mı yoksa şeytan takımı mı? Hangisine katılıyorsanız o yoruma like atın arkadaşlar. Aynen öyle. Aşağıya iki tane yorum bırakacağım. Bakalım oylama yapın. Sizce hangisine katılacağım? Aynen öyle. Hatta en çok like alana mı katılsam? En çok like alana katılabilirim aslında. O da olabilir. Bakarız, bakarız arkadaşlar. Evet. Ne yapalım? Tamam, bu kadar yeter o zaman. Yapacak bir şey yok. Şunu sev- sevmedim zaten. Bunun pek bir olayı yok. Ne veriyor? Sonunda kostüm veriyordu değil mi bu? E yani ürkütücü gaz. Ben bunu açtım zaten. Gerek yok bunları yapmama. Çok saçma. Eh. Eh, hiç gerek yok abi. Evet sevgili dostlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a yeni gelen güncellemeye baktık. Ölü kutuların hepsini satın aldık ve açtık arkadaşlar. Gerçekten güzeldi. Bu videoda bayağı karlı çıktım. Gizemli karakter çıkarttım. Lily'yi çıkarttım ya, çok güzel oldu. Ve e, Bozkurt <laughs> çıkarttık. Leon çıkarttık. Leon kostümünü çok güzeldi. O da çok hoşuma gitti. O zaman bugünlük bu kadar yeterli. Tekrardan Cumhuriyetimizin yüz birinci yılı kutlu olsun efendim diyelim. Ee, bu videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Destekleriniz benim için çok önemli sevgili dostlarım. Aynen öyle. Ve ayrıyeten ekranınızda çıkan diğer videolara tıklayarak bu kanaldaki başka videolara gidebilirsiniz, haberiniz olsun arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın, sizleri çok seviyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.